10. maddemiz, billahi algı ve gösterilen bütün gayretler öncelikle duni algıyı yenmek için. Çünkü duni algı sıfırlandıktan sonra Allah lütfederse biiznillah artık billahi anlamı algı olmaktan kurtularak ikan halinin ilk basamağına ulaşır. Artık onu hayal etmekten kurtulur kişi. Aslıyla karşılaşır yani. Billahi algı gerçek varın algısı olduğu için gerçek var konusunda talip nefsini mutmain bulmaya başlar ki böylece algısı olmayan ve ikan sistemine dayalı yeni bir hayat tarzı başlar. Bu yeni hayat tarzı yeni ve çok farklı bir konu olarak yürür. O ayrı bir konudur. Biz hep alt çizgiyi konuşuyoruz ya. Şimdi böyle bir 10 madde yaptık yöntemimizi. Bunun önemli dikkat edilmesi gereken hususları var. Biraz şimdi oraya doğru gireceğiz uygulamada. Bir imanlının karşılaşmak istemediği olaylara musibet gözüyle bakması doğaldır. Musibetin 4 tane tarifini yapacağız şimdi. 4 ana tarif musibet için. Musibet nedir? Birisi şu ki imanlının amentü billahi demiş, billahi algıdaki, billahi anlamında iman edenin karşılaşmak istemediği olaylar onun için, ona göre musibettir. Ona göre, o kişiye göre. Bir tarifi budur. İmanlının karşılaşmak istemediği olaylar. Oysa insanın başına gelen en önemli musibet bu duni algıdır. Bu duni algının bir musibet olduğunu fark eden, artık bunu musibet olarak gören, bilir ki, şimdi bir başka tarif yapıyoruz burada. Musibet şu değildir. Esfele safilinin hoşuna gitmeyen şeyler değildir. Öyle zannediliyor. Bu yanlış bir şey. Kur'an'a uygun değil. Duni algıda yaşayan bir esfele safilin kişi o algı ve zanlarıyla yaşarken beğenmediği, arzu etmediği şeylere musibet gözüyle bakıyor ve o musibetlerle ilgili de Kur'an'da çare arıyor. Kur'an ona musibet demiyor ki. Senin her halin musibet diyor. O musibet içinde musibet.
Çünkü kişi görür ki esas musibet kendini içinde bulduğu duni algıdır. Ha, böyle olunca şimdi dördüncü tarifi yapalım. Üç tane tarif yaptık. Birisi B imanlı, billahi anlamlı imanlının karşılaşmak istemediği şeyler musibet gibi bakar ama billahi kapsamındadır. Ona Rabbi o konuda çok destek verir. O çok ayrı bir muhabbettir onun ve Rabbinin arasında. O kulum neyi sevmiyorsa ben onu sevmem diyor Allah. Bu iş için. O ayrı bir iş. Bu tarif ayrı bir özel bir muhabbet işi o. Ama bir tarif daha yaptık. Dedik ki esfele safilinde yaşayan hoşuna gitmeyen şeylere musibet der. O bizim işimiz değil. O da bir tarif ama bizim değil. Esas tarif konumuzla ilgili olan kişi görür ki esas başına gelen musibet dunihi algı ve zanlarıdır. Bundan esas tarife ulaşır, musibetin esas tarifine. Öğrenir ki musibet şudur. Kendisini Allah'tan uzak düşüren her şey onun için musibettir. Zenginlikse zenginlik. Öyle güzel, fizyonomisi öyle güzel insanlar var ki o ünleri yüzünden Allah'tan uzak düşüyorlar. O çok güzel insanlar için, onlara özenle bakanlar için Hz. İsa Aleyhisselam Efendimiz uyarmıştır. Ya onların çoğu yanacak diye. Çünkü perdelenmiş o güzellikle. Ha, demek ki Allah'tan uzak düşürmeyen önemli. Hz. Yusuf Aleyhisselam da çok güzel ama billahi anlamda. Öyle, o algıda o. Neyse seni Allah'tan uzaklaştıran, inanın ki sağlıksa ahirette o sağlığı bile istemezsiniz. Allah'tan uzaklaştıran oysa. Musibet dolayısıyla adı konamaz. Herkese göre değişir ama genel tarifi kişiyi Allah'tan uzak düşüren her şeydir. Ha, hal böyle olunca kişi musibeti böyle öğrenince döner Kur'an'dan çare arar. Dedi ki musibet şu anda benim için dunihi algı ve zanlarıdır. Bakara 156. Onlar ki kendilerine bir musibet isabet ettiği zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun. Doğrusu biz Allah'a aitiz ve ona dönücüleriz derler.
Şimdi musibete karşı bu öğüte dikkat edecek olursak, tamamen inna lillah ve inna ileyhi raciun demeleri billahi algı ve sonuç olan ikandır. Billahi algıyı çare göstermektedir. Yani bir bakıma da der ki sen duni algıdan kurtul. Çare billahi algı. Kişi sorununu duaya dönüştürüp neyse sorunu o manada Kur'an'a yönelirse hemen hemen her okuduğu ayetin kendi sorununa cevap olan bir mealini bulur. Biz de şimdi bu yöntemle bir örnek yapalım. Duni algı musibetinden kurtuluşa dua, bu kurtuluşu duaya dönüştürüp Vel Asr suresine bakalım ve bu konuda mealine hızlıca bakalım. Önce sureyi hatırlayalım. Asr 1-3. Yemin ederim o asra ki muhakkak ki insan bir hüsran içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Asır kelimesinin ifade ettiği birçok manadan birisi de her insanın kendi zamanı, kendisinin ömrü, ona dünya hayatı için verilen mühletin zamanıdır. İşte insan kendisine tanınan bu dünya hayatı zamanı içerisinde bir hüsranın, bir musibetin içerisindedir. Bu musibet o insanın duni algısı ve ürettiği zanlarıdır. Ancak bu hüsrandan kurtulmak istiyorsa hüsranına sebep olan algısını silmeli. Billahi anlamında bir iman ve bu imanı sürdürülebilir yapacak billahi algı sahibi olmalı ve bu idrakına göre de bir hayat tarzı oluşturmalıdır. İnanan kardeşlerine ve devamlı olarak da kendisine müstakilen var olan ve muhtar olan ancak Vahidül Kahhar olan Allah'tır. Bu durum onun hakkıdır tavsiyesini, telkinini yapmalı ve Allah'ın bu duni algı musibetinden onları kurtarması için vereceği hükmü sabırla beklemek gerektiğini de tavsiyelerine eklemelidir. İzin verirseniz biraz böyle hızlı yapayım, yoksa akşam saatine bitiremeyebiliriz. Lütfen bağışlayınız. Bu amaçla Araf 205 ve 206. ayetlere de bakalım. Araf 205-206. Bu okuyacağımız secde ayetidir. İnşallah fırsat bulduğunuzda lütfen bir secde yapınız.
Araf 205-206. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an. Gafillerden olma. Muhakkak ki Rabbinin indindekiler ona kulluk etmekte müstekbir davranmazlar. Onu tesbih ederler ve ona secde ederler. Hemen konumuzla ilgili meallendirelim. Duni algı musibetinden kurtulabilme duasıyla Allah'a yalvarırken duni algıda kalmamalıyım korkusunu da yaşar ve öğrendiği billahi anlamının haşyetiyle ürperir. Sabah akşam her an billahi algı oluşturmak amacıyla Rabbini hep hatırında tutar, Rabbinin huzurunda durur, kendisini Rabbinin dışına atılmış algısından kurtulup Rabbi ile olanlar kendisini Rabbinin dışına atılmış algısından kurtarmış, Rabbi ile olanlar artık müstakilen varım ve muhtarım diyen bir müstakil vecih ile Rablerine bakmazlar. İşittik ve itaat ettik hayatı yaşarlar. Allah'a sen sübhansın derler ve kendilerindeki bu gerçeğe uymayan her şeyden sıyrılarak Sübhanallah'a teslim olurlar. Birkaç konu önce Sübhanallah konusunu görmüştük ama burada da Sübhanallah'a teslim olurlar için tekrar ele alalım. Dunihi algıda olan birisine sorsanız işte o yüzden ihlası tarif edemez. Muhsini tarif edemez. İhsanı tarif edemez. Sübhanallah'ı da tarif edemez. Elhamdülillah da tarif edemez. Çünkü oradan tarif olmaz. Oradan Allah'ı tarif edemezsin. Duni algıda olanın Sübhanallah diyeceği hiçbir şey yoktur. Sorsanız ona neye Sübhanallah diyorsun? Bilmez. Tarif edemez. Sübhanallah'ı billahi algıdaki söyler, ihtiyaç duyar. Yanlış düşünmekten korkar orada. Çünkü ne yana baksa veçhullah'tır. Bu yüzden Allah'ı kayıt altına alacağım diye korkar. Billahi algıda yaşayanın sevdiği şeydir inşallah. Maşallah, Sübhanallah, elhamdülillah. Buranın dilidir. Bundan rahatsız olanlar dunihi algıdadır. Duyunca rahatsız olurlar. Bizim inşallah maşallah işimiz yok. Doğru söylüyor. Onun inşallah maşallah işi yok da senin onunla ne işin var? O doğru söylüyor ya. Benim diyor bununla işim yok. E senin ne işin var onunla? Senin Allah'la işin varsa onunla ne işin var? Ağzıyla söylüyor ben şeytanım diyor. Ben inşallah'ı sevmem maşallah'ı sevmem diyor. Nereden çıkardın diyor.
Çünkü o billahi algının işidir. Burada olan her işi Allah'ın izniyle bildiği için maşallah der. Yanlış yapmamak için sübhanallah der. Her emri, her şeyi takdir edenin, takdir etme yetkisinin Allah'ta olduğunu bildiği için elhamdülillah der. Onun işidir o yani. Sübhanallah'a teslim olmak bu yüzden burada önemli.